Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Neredeyiz? Çok önemli bir yerdeyiz arkadaşlar. Yüzde problemlerini tamamladık. Yani yüzde problemlerinden TYT'de totalde işte yüzde kar zarar veya işte karışımdan yani bir soru veya iki soru geliyor dedik. İşte bir tanesi normal yüzde olursa bir tanesi kar zarar veya karışım olacaktır dedik. Kar zarar mantığımız önemli. Hemen başlamadan şunu söyleyeyim. Sorularda bize kar yüzdesi veya zarar yüzdesi soruyor sürekli. Kar yüzdesini bulurken ne yapıyorduk? Kar bölü maliyet. Zarar yüzdesini bulurken zarar bölü maliyet. Ne demiştim videolarda? Eğer maliyeti bilmiyorsan hiçbir şey hesaplayamazsın. Soruların püf noktası maliyet fiyatını hesaplamaktır dedik. Hemen sorularımıza başlayalım. Test 1-1. Hadi bakalım. 240 liraya alınan bir malla ilgili hangileri doğrudur? %20 zararla. Hemen ne yapıyorum? 240'ın %20'sini hesaplıyorum hemen. Sıfırlarım götürüyor birbirlerini. 48 yapıyor. Evet, o zaman 240'tan 48'i çıkarıyorum şimdi. 192 yaptığı için sorumuzun bu kısmı doğru olmuş oldu. 130 karla diyor. O zaman 240'ın üstüne 240'ın %30'unu ne yapmam gerekecek bu sefer? Eklememem gerekecek. Şunlar götürdü. 72 yaptı. Eklediğimde 312 yaptı. Bu da doğru. 300 liraya satılırsa diyor. Dikkat şimdi. Kar yüzdesi. Kar yüzdesini bulurken ne yapıyorduk? Aşağıya maliyeti yazıyorduk. Yukarıya da karı yazıyorduk. Çarpı 100 diyorduk. Kar yüzdesini buluyorduk. Şimdi ne kadar kar yapmışız? 60 kar yapmışız. Maliyet fiyatım 240 lira. Çarpı 100 deyip bulacağız. Bu kısmımız önemli. 1 bölü 4. 1 bölü 4 sadeleştirme yaptığımızda %25 geldi. O da doğru. Üçü de doğru. Cevap Edirne. Evet, birinci soruda aslında bütün konuyu özetlemiş olduk. Hadi devam edelim şimdi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 16 tane sorumuz var bu testimizde. Toplam 2, 3, 4 tane testimiz var. Canavar gibi sorular var. Hepsini iyi dinle. A liraya alınan bir ürün %20 karla buraya satılıyormuş. O zaman A artı A çarpı 20 bölü 100 eşitmiş neye? 2A eksi 24'e. Bitti. Sadeleştirdim. 1 bölü 5 geldi. Hemen payda eşitliyorum. 5A 1A ile topladım. 6A bölü 5 var. O 5'i de içler dışlar yapıp karşı tarafa atarsak 10A eksi 120 yapacak. Onu oraya onu oraya aldığım zaman 120 eşittir 4A. A dediğimiz neye eşit oldu? 30'a eşit oldu. Sorumuzun cevabı Edirne oldu.
Tamam mı? Sadece denklemini kurduk. Başka bir şey yok. Evet, üçüncü sorumuz şimdi. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Gelmiyor ki soru. Ne diyecek? Hadi bakalım. Bir tüccar 5x liraya aldığı bir ürünü 7x liraya satarsa yüzde kaç kar elde etmiş olur? Neydi? Kar bölü maliyet çarpı 100. Yani oran soruyordur aslında size. Maliyet fiyatımız ne kadar? 5x'e almışız. Ne kadar kar yapmışız? 5x'e alıp 7x'e sattığımız için 2x kar yapmışız. Yani 2 bölü 5 oranında bir kar var. Yüzdeye çevirebilmek için 100 ile çarp şunları. Sadeleştir 20. 20 ile 2'yi çarptım 40. İşte bu sana yüzdeyi verecek. Cevabım Edirne. Kar bölü maliyet. Zarar yüzdesinde zarar bölü maliyet. Bunları sakın ola unutma. Unutursan kar zarar problemlerini de unut ha. Ona göre. Tamam mı? Hadi bakalım. 4. %16 zarar ile 252 liraya satılan bir ürün %13 karla diyor. O zaman bu malın fiyatına 100x diyorum. %16 zararla satılıyorsa 84x'e satılıyordur. O da kaça eşitmiş? 252x'e. Her iki tarafı 8'e böldüğümde x'in kaç olduğunu buldum 3. X eşittir 3 ise maliyet fiyatım kaçmış? 300. %13 karla satılsın diyor. Yani 100x'i kaça satmamızı istiyor? 113x'e satmamızı istiyor. X'in 3 olduğunu bulmuştun yaz yerine. Bakın farklı şekillerde soruyu çözebilirsin. 339 sorumuzun cevabı Denizli oldu. Tamam mı? Yani orada 300'ün üstünden de yapabilirdin. Ben direkt 100x üstünden yaptım. Orada hazır vardı zaten elimizde. Onu kullandık. Tamam mı arkadaşlar? Evet, geldik 5. sorumuza. İnternette sıkıntı var ya, böyle bir soru gelmiyor, delirtiyor beni. Bekliyoruz. Hadi bakalım. Birazcık sabırlı olalım. Aralarda da dinlenin. Soruları analiz edin. Hadi 5. 253 liraya satılırken %15 kar elde edilen bir ürüne 55 lira indirim yapılırsa kar zarar durumu ne olur diyor. Şimdi bir kere bu ürünün maliyet fiyatı 100x olsun. %15 kar elde ediliyormuş. Yani 115x'miş. Ne zaman? 253 liraya satılırken. 253 liraya satılırken. O zaman x eşittir 253 bölü 115'tir değil mi? Bakın bunların ikisi de 23'e bölünüyor. Şunu 23'e böldüğüm zaman 11 geldi. Bunu 23'e böldüğüm zaman 5 geldi. O zaman maliyet fiyatımı buldum. 100 çarpı x yerine 11 bölü 5 yazdım. Şunları sadeleştirdik 20. 20 ile 11'i çarptığımız zaman ne geldi arkadaşlar? 22. 220 lira maliyet fiyatımız varmış. Tamam mı? Şimdi ne yapılıyormuş? 55 lira indirim yapıyoruz. Hadi 253'ten 55 lira indirim yapıyorum şimdi. 55 lira indirdiğim zaman neye düştü? 198'e düştü. Kar zarar durumu ne olur diyor. 200'e aldım, 198'e satıyorum. Ne yapıyorum? Zarar. Şimdi zarar yüzdesini bulurken yine aşağıya neyi yazıyorum her zaman? Maliyet. Yukarıda ettiğim zararı yazacağım. Şimdi zararım 220 eksi 198'den 22 kadar. Maliyetim 220 kadar. Çarpı 100 diyeceğim yine yüzdesini bulabilmek için. Şunları sadeleştirdim 10. 100 bölü 10'dan da 10 geldi. Yani %10 zarar ediyormuşuz. Sorumuzun cevabı Bursa. Tamam mı? Yani oradaki aradaki kardan zarara, zarardan kâra geçişlerini iyi kullanırsan soruda hiçbir sıkıntı olmaz. Hadi 6. Bir ürün maliyet fiyatı üzerinden %40 ile satılırken satışların azaldığı görüldüp ürünün satış fiyatı üzerinden %40 indirim yapılmıştır diyor. Şimdi maliyet fiyatına 100x diyorum. %40 ile satılıyormuş. 140x'e satılıyormuş. Şimdi ne yapılmış? Satış fiyatından %40 indirim yapılmış. O zaman satış fiyatım 140x'ti. %40'ı kadar düşüreceğim fiyatını. Hesaplıyorum. Sıfırlar götürdü. 56x kadar düşürüyorum. Şimdi 140'tan 56x düşürürsem fiyatı nereye düşecek? 84x'e düşecek. Kar zarar durumu neydi? 100x'ten 84x'e düştüyse %16 ne yapıyoruz arkadaşlar? Zarar yapıyoruz. Sorumuzun cevabı Adana. Tamam mı? Maliyet, satış, satıştan indirim yaptık. Maliyetten 100 dediğimiz zaman zaten aradaki fark bize maliyet üzerinden kar veya zarar durumunu verdiği için hiçbir problem olmuyor. Tamam mı? Of, çok kötü. Hadi devam. 7. sorumuz. Bir mağaza 3 ürünün satış fiyatına aynı oranda indirim yapmıştır diyor. Tamam. Aşağıdaki tabloda bu ürünlerin indirimden önceki ve sonraki fiyatları vermiş. Şimdi aynı oranda indirim yapılmış. Ne olmuş? 340'tan X'e düşmüş. 180. O zaman şuradan o indirim oranını bulalım mı? Bir kere ne kadar düşmüş? 180'den 153'e düşmüş. Doğru mu? Ne kadar düşmüş? 27 düşmüş. Şimdi oranı bulmak istiyorsam 27 bölü 180. Tamam mı? Ne yaptım çünkü? 180'den 27 düşmüş oldum. O zaman oranı yüzde oranını da bulmak için bunu da neyle çarpacaksın tabii ki? Yüzle çarpacaksın. Bu oranı yüzle çarpınca biter. 9 ile sadeleştir. Şurada 3 kalsın. Şurada 20 kalsın. Bakın şunları da sadeleştirdim. 5. O zaman çarptığım zaman buradan ne yapılmış? %15 bir indirim yapılmış. Tamam. X artı Y toplamı nedir diyor.
O zaman şu 340'a %15 indirim yaptığım zaman, bakın %15 indirim yaptığım zaman satış fiyatı neye düşecek? 85'e düşecek. Yani 340'ın %85'i lazım. Veya ne yapacaksın? 340 eksi 340 çarpı 15 bölü 100 yapacaksın. Buradan bulacaksın. Ama onun yerine de ne de yapabilirsin? 340'ın direkt %85'ini de hesaplayabilirsin. Aynı hesaba gelecek. Şunları sadeleştirdim. Şunları da sadeleştirdim. 5'e böldüm. Buradan 17 geldi. Buradan 2. Şununla da şunu sadeleştirdim. 17 çarpı 17 yaptım. O da kaçtır? 289'dur. Bunun fiyatı tamam. Şimdi burada 340'a düşmüş. Önceki fiyatını soruyor bize. Şimdi o zaman burayın fiyatına 100Y dersek %15 indirim yapıldıysa neye düşer? 85Y'ye düşer değil mi? O zaman her iki tarafı 85'e böldüğünde ne gelecek buradan? Tam 4 katı gelecek. Y eşittir 4 yapacak. Y 4 ise demek ki bunun fiyatına 100Y demiştik. Bu da 400'müş. 401'i 289 biri. Bunları topladığımızda 689, sorumuzun cevabı Ceyhan. Tamam mı? Anladık değil mi? Sıkıntı yok. Hadi bakalım nereye geldik şimdi? 8. sorumuza geldik. 8. sorumuz. Şu testi bitireyim, internetin modemini kıracağım yemin ederim. Hadi 8. %30 karla satılan bir ürüne %10 indirim yapılmıştır diyor. O zaman ilk fiyatına 100x dedim. %30 karla satıyormuşuz. Neye satıyoruz o zaman? 130x. %10 indirim yapıyorum. Hemen 130x'in %10'unu hesaplıyorum. %10'u demek neye bölmekti? 10'a bölmek demekti değil mi? Yani 13x indirim yapmışız. 13x indirim yaptıysak 117x'e düştü. İndirimli satış fiyatı 351 lira olduğuna göre diyor. İşte bunun 351 lira. O zaman her iki tarafı 17'ye bölersem x dediğimiz kaç? 3. Bu ürünün maliyet fiyatı nedir diyor. Koyuyoruz yerine 300, sorumuzun cevabı Bursa. Evet 9. Bir ürünün alış fiyatı satış fiyatının %80'idir diyor. Alış, satış fiyatı. Satış fiyatına 100x dedim. Alış fiyatı bunun %80'ine eşitmiş. 80x'e eşitmiş. Bu ürüne satış fiyatından %10 indirim yaptım. Ne diyorum? İndirimli satış. 100x'ten %10 indirirsem neye düştü? 90x'e düştü. Yeni kar yüzdesi ne olur diyor. Neydi kar yüzdesi? Kar bölü maliyet çarpı 100. Kar dediğime bakalım. Bir kere maliyetim 80x. Kar dediğim şurası değil mi? Nedir yani karım? 10x'tir. Çarpı ne diyorum? 100. Yüzdeye çevirebilmek için sıfırlar götürdü, x'ler götürdü. Yüzde 100 bölü 8. 100 bölü 8'i de sadeleştirirsek 4 ile 25 bölü 2 %12,5 sorumuzun cevabı Ceyhan.
Tamam mı? Kar bölü maliyet. Kar bölü maliyet. Kar bölü maliyet unutmuyoruz. Hadi 10. Bir ürün etiket fiyatının %30 eksiğine alınıp etiket fiyatının %40 fazlasına satılmaktadır. Etiket fiyatım var. Etiket fiyatıma 100x diyorum. Maliyet fiyatı bunun %30 eksiğiymiş. Maliyet fiyatı 70x'miş. Satış fiyatı da etiket fiyatının %40 fazlasıymış. Satış fiyatı 140x'miş. Satışından elde edilen kar yüzdesi. Kar bölü maliyet çarpı 100. Aslında bu soruda çok açık görünüyor da. Evet. Maliyetim ne? 70. Karım ne? Çıkardım satıştan maliyeti. O da 70. Çarpı 100. 70'ler götürdü bakın. 100, %100 kar yapılmış. 70'e alınmış. 140'a satılmış çünkü. Evet, cevabımız Ceyhan. Tamam mı? Aradaki bağıntıyı kur. Evet, 11. sorumuz şimdi. 11'de ne diyor? Etiket fiyatlı, etiket fiyatlı bir soru. Hadi bakalım ne var. Etiket fiyatı 390 lira olan mutfak robotu indirimle 360 liraya satıldığında %20 kar elde edilmiş. Şimdi dikkat et. Bir kere maliyet fiyatını bilmiyorum. Etiket fiyatını söylemiş bize. 390. Bir indirimli bir satış yaptırmış. İndirimli satış. O da 360'mış. İşte %20 kar elde edilmiş. O zaman biz maliyet fiyatını bilmediğimiz için hep maliyeti bulacağız dedik. 100x dedik. %20 karlı satışı, yani 120x'imiz neye eşitmiş? 390'a eşitmiş. Her iki tarafı 120'ye bölersem x eşittir 3. Yani maliyetim kaç liraymış demek ki? 300. Etiket fiyatı yüzde kaç karla belirlenmiştir diyor. Şunu soruyor. Nedir? Kar bölü maliyeti istiyor bizden. Maliyetim 300. Etiket fiyatım 390'dı. Aradaki fark ne kadar? 90. 90 yüzdeye çevirmek için 100 ile çarp veya sadeleştirip paydayı 100 yap. Payda 100 oluyor bakın 3'e böldüğümde. %30 kar yapmışız diyoruz. İlk durumda sorunun cevabı Bursa. Bakın her şeyde aynı şeyi yapıyoruz aslında. Bütün sorularda aynı şeyi yapıyoruz. Kar bölü maliyet. Yani orada sadece biraz ticari kafa olacak. Ya al sat al sat. Kayseriler iyi çözer değil mi? Var mı Kayseriler aramızda? Onlar iyi çözer. Ticaretleri iyidir değil mi? Evet, nereye geldik şimdi arkadaşlar? Nereye geldik? 12. Bir telefon satış fiyatı üzerinden %40 zam yapılarak satıldığında satıcının karı %75 olmuş. Şimdi bak, bir kere bir maliyet fiyatımız var.
Bir de satış fiyatımız var. Tamam mı? Şimdi maliyet fiyatımıza 100x diyelim. Satış fiyatımıza 100y diyelim. Ne yapmışız? Satış fiyatı üzerinden %40 zam yaptık. 140y'ye yükseldi. İşte bu 140y maliyet fiyatına göre %75 kâra denkmiş. Yani 175x'e denkmiş. Bitti soru. 140y farklı şekillerde de çözebilirsin ama 175x'e eşitmiş. Satıcının zamdan önceki kar yüzdesini soruyor. O zaman şu y'yi bulalım biz. Y'yi bulabilmek için her iki tarafı 140'a böldüm. Y eşittir 175x bölü 140 oldu. Tamam. Şimdi o zaman buradaki y yerine bunu yazalım. Şurası 100x'ti. 100 yeni satış fiyatını bulmak için x, y yerine şunu yazıyorum. 175x bölü 140. Şimdi sadeleştirmelerimi yapacağım. Çıkacak sonun cevabı. Şunları götürdüm. Şunu 2'ye böldüm. Şurada 5 kaldı. Burada 7. 7'ye bölünüyor yukarısı. 7'ye böldüğüm zaman 2 kez var. 25 yaptı. 25'te de 5'i çarptım. 125x yaptı. Yani bakın ilk durumda 100x'e aldığımızı 125x'e satıyormuşuz. Demek ki %25 bir kar oranımız varmış. Cevap Bursa. Tamam mı? Evet, bitiyor bu test daha. Bitiyor. Bakın yavaş yavaş problemlerin bile sonuna geliyoruz. Ne dedik? Bu yıl bitmeden problemleri bitireceğiz dedik. Bol bol soru çözeceksin. Sen de günde 10 tane, 15 tane, 20 tane, 30 tane, kaç taneye gücün yetiyorsa TYT sınavı eşittir problem ve paragraftır dedik. İşi bitir. Evet, geldik 13'e. Evet, şimdi 13. sorumuz. 7 tanesi 139 liraya alınmış, 5 tanesi 139 liraya satılmış, yüzde kaç kar elde edilmiştir? Bu soruyu farklı şekillerde çözebilirsiniz. Bir ürünün fiyatına da geçiş yapabilirsiniz. Yani buradaki ürün adetlerini bir yerde eşitlemeniz lazım. Şimdi 7 tanesi 139 liraya alınmış, 5 tanesi 139 liraya satılmış. Adetlerde sıkıntı var. Bunların sayılarını kaçta eşitleyebilirim? 35'te. Burayı 5 ile çarpıyorum. O zaman 35 tanesini 5 çarpı 139 liraya almışızdır. Burayı 7 ile çarpıyorum. 35 tanesini 7 çarpı 139 liraya satmışızdır. Şimdi bizden kar yüzdesini istiyor mu? Ne yapıyorduk? Kar bölü maliyet yapıyorduk değil mi? Tamam, maliyeti bulalım hadi. Maliyet fiyatımız şurasıdır. 35 yumurtanın maliyeti 5 çarpı 139'dur. Karımız ise bunların farkıdır. Dikkat et farkını bulurken ne yapacağım? İkisinde yani 139 çarpı 7'den gidip de çarpma. Yani çarparak da yapabilirsin tabii. Çarpı 5'i çıkaracağım. 139'lar ortak olduğu için 139 parantezinde 7 eksi 5 yapacak burası.
Yani 139 çarpı 2 yaptı. 139 çarpı 2 yaptı. Şunlar götürdü. Yüzdeye çevirebilmek için yüzle genişlettim. Şunları da sadeleştirdim. 20, 20 ile 2'nin çarpımı %40'lık bir karımız varmış. Sorumuzun cevabı Denizli. Bir taneye de indirebilirdin. Sayıyı bir yerde eşitle yeter ki. Anladık değil mi? Sayıları bir yerde eşitliyorsun. İşi bitiriyorsun. Evet, geldik 14'e. Bir satıcı ürünün %30'unu %40 karla, kalanını %10 zararla satarsa son durumdaki kar zarar durumu nedir diyor. Şimdi bu ürünü adam iki parçaya ayırmış. Ne yapmış? 30x'ini ilk parçasını satmış. Sonra 70x'ini satmış. Son durumdaki kar zarar durumunu soruyor. 100x'teki kar zarar durumu. Şimdi ilk durumu %40 karla satmış. Yani 30'unu %40 karla satmış. Bu böyle bir işlem yaptırmış. Artı, artı değil zarar yapıyor ikinci bölümünde. Eksi 70'inde %10 zarar yapmış. Eşittir. Totalde 100'ün işte yüzde A'sı. Bu A'yı soruyor. Bakın hepsinde bölü yüzler ortak olduğu için bölü yüzlerle hiç uğraşma. Şimdi işlemlerimizi yapalım. Buradan 1200 geldi. Eksi 700 geldi buradan. Eşittir 100A yaptı. Çıkardığım zaman 500A eşittir. 500 eşittir 100A. Her iki tarafı 100'e böldüğümde A dediğimiz 5'e eşit olmuş oldu. Artı çıktığı için %5 kârdır. Sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. Tamam mı? Karışım problemi mantığı var aslında orada. İlk durum, ikinci durum, sonra işi bitiriyoruz. Hadi geldik son iki sorumuz. Son iki sorumuz. Sorular gel gel gel, işimizi uzatma bizim, gel. Ay, yoruldum. Gelmiyor ya. Evet, geç geldi biraz. 15. Bir satıcı A TL'ye aldığı bir malı %20 karla, B TL'ye aldığı bir malı %40 zararla satıyor. Bu satışın sonunda %10 kar elde edebilmesi için. Hadi bir yapalım. A liraya almış. Ne yapmış? %20 karla satmış. Bu kadar girdi cebine. B liraya aldığını %40 zarar yapmış. Bu kadar kaybetti. Zarar olduğu için eksi. Totalde A artı B liraya aldığı toplam ürünlerde %10 kar elde etmesini istiyor. Bitti. Gördün mü? A'ya yaptık, B'ye yaptık. Totalde %10. Hepsinde bölü 100 olduğu için götürdüm. Buradan 20A eşittir. 20A eksi 40B eşittir. 10'u da at. 10A artı 10B. Aldım bunu bu tarafa. Burası 10A yaptı. Aldım onu bu tarafa. 50B yaptı. Aralarındaki bağıntıyı istiyor. Şunları sadeleştirdim. A eşittir 5B gibi bir bağıntım çıktı. Sorumun cevabı Edirne.
Evet, son sorumuz. Son sorumuz. Bir pide sorusu. Terme pidesini biliyor musunuz siz? Terme pidesini. Termeliyiz biz de. Güzeldir terme pidesi. O tarafa yolunuz düşerse mutlaka yiyin diyeceğiz. Ama soru gelmiyor işte. Evet, geldi pidemiz. Hadi bakalım. Bir usta üretmiş olduğu pideyi aşağıdaki görüldüğü gibi 10 eş parçaya ayırmıştır diyor. Tamam. Usta bu parçaları tek tek satacaktır. Bu 10 parçanın her birinin maliyeti birbirine eşittir. Usta uçlarındaki iki parçayı %10 zararla, kalan parçaları %10 karla satacaktır. 10 parçanın satışından kar zarar durumu nedir? Şimdi bakın. Hepsinin maliyetleri aynıymış. Şimdi o zaman burada 8 parça, burada da 2 tane parça var. O zaman 2 tane parçayı ne yapıyor? %10 zararla satıyor. Şöyle. Zarar dediği için bunun başına eksi koyuyorum. 8 tane parçayı da %50 karla satıyor. İşte totalde 10 parçada yüzde kaç kar veya zarar yapmıştır diye soruyor. Denklemin bu. Bunu kuran işi bitirir. Bölü yüzlerim aynı zaten. Buradan ne geldi? Eksi 20 geldi. Artı buradan çarptık 40, 400 geldi. Eşittir 10A yaptı. Bakın karşı taraf ne yapıyor? 380 yapıyor. Eşittir 10A. Her iki tarafı 10'a böldüğümüzde A dediğimiz 38'e eşit oldu. Sorumuzun cevabı da Denizli. Evet arkadaşlar. Bitirdik. Kar zarar problemlerin birinci testini bitirdik. İkinci testinde bir tık zorlaşıp farklı sorulara geçeceğiz. Ondan sonra zaten iki tane de yeni nesil testimiz var. Güzel çalışmaya devam ediyoruz. Bırakmıyoruz. Kendimize de iyi bakıyoruz. Bay bay.